Arkadaşlar bugün nereye gidiyoruz? BİM'e vlog tarzı bir video çekeceğim arkadaşlar. Okul alışverişi için şimdi yola çıkıyorum. Evet. Ayakkabılarımı giyeceğim. Bir dakika. Evet, giyiyorum. Evet, öbürünü de giyiyorum. Giydim. Şimdi bindim asansöre.
Gidiyoruz.
Evet, şu an gidiyoruz, yola çıktık. BİM'e varınca ben size ara ara açacağım.
Nerede bu?
Arkadaşlar su almak için şey yaptım. Arabadan suyu aldım. Kapattık ve gidiyoruz. Arkadaşlar karşıdaki arabayı görüyor musunuz? Çok güzel. Fazla gözükmüyor ama çok güzel. Neyse biz devam ediyoruz. BİM'e geldik arkadaşlar. Şimdi kapıyı açıyoruz. Ve BİM'e geldik. İlk başta bu şey alıyorum. Elimize şey yapıyoruz. Ve devam edelim. Bunları aldım arkadaşlar. Üçlü kalem ve bant. Fiyatlarına bakıyorum. Bundan iki tane de alabilirim. Şöyle devam edelim. Bu yapışkan not kağıtlarını almadım. Ay çok, çok tatlıymış. Bundan alacağım bir tane. Bir de kalpli alayım sanırım. Geri bırakabilirim bazılarını. Şöyle gidiyoruz. Bu ve bundan alacağım demiştim. Bir de silgi alacağım arkadaşlar. Bu silgiden. Bunun bir büyüğü vardı. Ona bakacağım. Ne kadar acaba? Bilmiyorum. Arkadaşlar çok tatlı. Evet. Şunu ve şuna bakıyorum. Başka neler varmış bir bakayım arkadaşlar. Buldum. Bunu alacağım. Çok tatlıymış ama bunu almayacağım. Bundan da almayı düşünüyordum. Buna bir bakacağım. Şimdi alayım. Daha sonra aradan şey yapacağız. Seçim yaparız. Şey yapayım. Anlatamadım. Bunu wow, yeni bir şey gelmiş, bir dakika. Şimdi bunu alsam almasam diye tereddütte kaldım. Bunu almış mıyım? Bunu koyacağım. Daha sonra bakacağım. Devam edeceğim.
Abla.
Şunu da. Bunu almış mıydım? Aldıydım sanki. Evet, almışım. Bunu kenara koyuyorum. Anne bak, yapıştırıcı buymuş. Benim sanırım alacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Defter almayacağım. Daha sonradan alacağım defterleri. Şimdi bakıyoruz. Evet, şimdi aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar bazılarını bırakacağım. Bunu bırakıyorum. Sonra bunlara da fazla ihtiyaç olmadığını düşündüğüm için bunları da bıraktım. Sadece şu an lazım olanları aldım. Şimdi kasaya gidiyoruz. Şimdi abur cubur alıyoruz. <laughs> Annem alıyor, ben bakıyorum. Evet, şöyle şunları aldık. Bu kadar. Karpuza. Oha! Çok büyük bu. Gel, hadi gidelim. Var mı başka bir şey? Yok. Çıkıyoruz.
Paylaşalım mı?
Eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve gidince size neler aldığımızı göstereceğim. 70 lira harcamış. 68 lira falan harcadık arkadaşlar toplamda. Benim 2 10 lirası <laughs> kırtasiyeye gitti. Gerisi kaldı. Hemen eve gidelim. Evet, asansöre biniyoruz ve bastık. Çıkınca görüşürüz. Şimdi arkadaşlar aldıklarımızı gösteriyoruz. Bir tane yağ aldık. Bunlar benim değil tabi. Bir tane yağ aldık arkadaşlar. Daha sonra su bizden. Evet, bunları aldık arkadaşlar. Noodle. Evet, ben kırtasiye alışveriş olarak çok az bir şey aldım. <coughs> Bir tane silgi, kalem ve de uç. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Videoma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.